Mert, biliyor musun çocukken ben de resim yapardım. En çok da kuşlara çizerdim.
Yani tabii Mert böyle kuş olduğunu söyleyene kadar hiçbirimiz tabii kuş olduğunu anlamazdık onun. Daha çok böyle kanatlı kaplumbağaya falan benziyordu.
Aa, şuna bak.
Mert hiç uçan kaplumbağa olur mu? Bak bana yutturuyordu. Bu kuş diye bana kaplumbağayı yutturuyordu.
<laughs> Ya sen kaplumbağayı nereden uyduruyorsun?
Kaplumbağalar uçabilir.
Yani ama şimdi Mert'ciğim bak ben burada bir açıklama yapıyorum. Sen benim açıklamamı çürütüyorsun. Ayıp ediyorsun.
Mert kanatlı kaplumbağa çiziyor.
Aferin Mert. Bak yeter ki iste.
Mert bak biz seninle ne yapalım biliyor musun? Şuraya şöyle bir Melis'i çizelim. Ondan sonra bir tarafına kanat çizelim. Diğer tarafına bir tane daha kanat çizelim. Sonra Melis uçsun gitsin. Olur mu?
Melis uçmasın. Zerrin uçsun.
Akıllı çocuk ya, yemin ediyorum gel.
Mert, sen bunları seversin. Hadi ye bakalım.
Ya babaanneciğim Mert yesin de biz yemeyelim mi ya?
Ya bıraksana çocuk yesin.
Mert, artık korkmuyorsun değil mi? İyi misin oğlum? Bak, bu evde korkacağın hiçbir şey yok. Hepimiz seni çok seviyoruz. Mert korkmasın, Azra ablası da üzülmesin. Değil mi çocuklar?
Tabii tabii evet.
Mert zaten artık hiç korkmuyor.
Feride babaanne.
Söyle kuzum.
Melis'le Arda da korkmasın.
Tamam, onlar da korkmasın. <laughs> Hadi gel bakayım. Bundan vereyim sana değil mi?
Anne, ya ben sana daha önce söylemedim mi Mert çok hassas bir çocuk diye.
Ya ben bir şey yapmadım ki Serap. Sadece elindeki zarfı istedim. Ha, ayrıca benim odama girip özel eşyalarımı karıştırmak da ne demek?
Anne çocuğun derdi senin odana girip eşyalarını karıştırmak falan değil. O ablasıyla sürekli bu odada kalıyordu. Hay kalemi, boyası, defteri her şeyi burada. Alışkın o buraya girip çıkmaya.
Bırak Allah aşkına Serap.
Anne, bak Feride Hanım Mert'in üzerine titriyor. Hayır onun önü sıra böyle tatsızlıklar olmasın diye söylüyorum.
Sen Arda'nın tavrını görmedin mi? Dili bir karış. Sanki ben çocuğa el kaldırabilirmişim gibi Feride'nin yanında benimle dalga geçmeler falan.
Ya anne ne kadar büyütüyorsun ya.
Bırak Allah aşkına Serap. Hepsi pervane olmuşlar Feride'nin etrafında. Ben kimim ki?
Aa. O ne biçim laf şimdi ya?
Bak, ben sadece saygı bekliyorum. Arda'nın o büyük anne falan demeleri anlamıyorum ben sanki, değil mi?
Ama sen en başında kendin öyle ifade etmedin mi?
Olabilir. Ama o öyle iğneleyeceğine anneanne dese yaklaşsa fena mı olur?
Ay anneciğim o da olur. Bak çocuklar daha anca yeni yeni alışıyorlar sana.
Olur tabii. Bekle. Görürüz. O elin mert sıpası bile sıkıştı mı Feride'nin eteklerine yapışıyor.
Sen de onun uydusu olmuşsun da farkında bile değilsin.